Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugünkü videomuzda sizlerle PSP ISO dosyasını nasıl EBOOT PBP dosyasını çevirirseniz onu göstereceğim. Bize gereken uygulama ISO PBP Converter. Yani internetten şunu aratarak bulabilirsiniz. Şöyle ISO to EBOOT PBP Converter yazıyoruz. Şu X siteye giriyoruz. Bu sitenin linkini açıklama kısmına koyarım. Şuradan da indirebilirsiniz. Ben daha önce indirdiğim için bir daha göstereyim. Şimdi şuradaki ISO şunu açın. Bir readme yani oku dosyası var. Bir de direkt exe dosyası var. Bunu açıp masa üstüne de atabilirsiniz diyeyim. Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Ben 3 tane oyun dönüştürdüm. Bir tane mini tabanlı oyun, bir tane de Bomberman ve Crash Tag Team Racing oyunu. PSP'yi kapatıp bir saniye kapatmayayım. Bir normal ISO'la yani normal şeydi göstereyim. Select programa and recovery menü deyip şuradan ben bir yapayım. Çıkayım. Ekrana yansımadı nedense bilmiyorum. Şöyle bir daha yapayım. F5.
Şöyle bir PSP kapatayım, açayım. Yani dediğim gibi ISO dosyasında mesela üçgene bastığınızda mesela ana ekranındayken memory card tıkladığınızda mesela normalde ne yazar? Normalde Start, Internet Search, Update, Delete Information yazar. Ama bu PBP dosyasını çevirdiğinizde Software Manual çıkıyor diyeyim. Yani bunu yaptığınızda oyunlarınız mesela yani bu update dosyasına bile gerek kalmayacak diyeyim. Açılıyor. Onu da şimdiden söyleyeyim. Direkt oyun açıldı. Neyse. Şuradan uygulamayı açayım. Ben unutmayayım diye buradan yazmıştım bütün tüm oyunlarımı. Mesela bir saniye. Bu videoyu kaydediyor mu? Aynen kaydediyor. Şöyle buradan B dosyasına girip şöyle PSP kabloyu bağlı, kabloda ama USB connection demem lazım. PSP'm açıldı. Şöyle USB connection diyeyim. Çıkarabiliriz. ISO'dan mesela hangi oyunu yapayım diye böyle 100 MB, 200 MB'lik oyunlardan yapayım. Mesela Street Fighter Alpha 3 Max'dan yapayım. Sonra da şuraya convert diyeceğiz. Burada ISO dosyasını atmayacağız çünkü ISO'da bile gözükmeyebilir diyeyim. Buradan çıkarabiliriz. PSP Game. Şuradan yeni bir dosya açacağız.
Dosya açalım. Mesela oyunun ismini yazacağız. Street Fighter Alpha 3 Max yazıyoruz buraya. Buradan da aç. Buna kaydet diyoruz. Bu convert yaptığında, yani dönüştürdüğünde ben videoyu tekrar başlatacağım diyeyim. Buradan hızlı bir şekilde yapıyor. Videoyu da duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, dönüştürmeyi yapmış. Şimdi bir bakalım. Aslında böyle PSP'yi kapatıp açarsak da oluyor. Ben Remote Joy yapacağım diyeyim. Şimdi uygulamamızı kapatalım. PSP'mizden şöyle size şöyle geri şöyle bir ben bir hack dosyasını açmam gerekiyor. Çünkü size Remote Joy yapmam lazım. Remote Joy yapmam lazım. Onun için Best Recovery'yi açıyorum. Aynen ekrana geldi çünkü mesela normal bir mesela bu dönüştürdüğümüz mesela aynısı şurada da var. Mesela bununla karşılaştıralım. Mesela burada PSP oyun yüklediğimizde Start, Internet Search, Delete Information yazar. Ama mesela şunları dönüştürmedi. Bomberman, Angry Birds, Crash Tag Team Racing ve Street Fighter Alpha 3 Max'i dönüştürdüm. Bakalım artık ne yazıyor? Start, Internet Search, Update, Delete Information ve Software yazıyor. PSP'mizi kapatıp tam kapatıp açarsak da olabiliyor. Oynamamız da imkanı oluyor diyeyim. Mesela Crash of Titans'ta örnek göstereyim, yok. Mesela ben Street Fighter Alpha 3 Max'i buradan sileceğim. Artık gerek kalmadı. GTA'ları falan vesaire de bunları yapacağım diyeyim. Crash of Titans'da, Crash Mind Over Mutants'da falan yapacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız aşağıdan video like atmayı, Dediğim gibi abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.